Merhabalar, günün bomba haberi Steam ve benzeri platformların kapanma riski. Technopat'tan haberini yapıyorum. Öncelikle bu bir taslak, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından hazırlandığı söyleniyor. Oyun geliştiricileri ve yayıncılarına sorumluluklar yüklüyor. Örneğin Türkiye'de satılacak oyunların yaş kriterlerine göre derecelendirilmiş olmasını gerektiriyor. Mesela bunu yapmazsan oyunu Türkiye'de satamayacaksın. Bu sınıflandırmalar nedir, nasıl olacak onu da B T K halledecekmiş. Oyun dağıtıcıları mesela Steam, Epic, PlayStation Store, Xbox vesaire hepsi ve günlük erişimi yüksek olan yurt dışı merkezli oyun dağıtıcıları Türkiye'de temsilci bulundurmak zorunda kalacak. B T K yine riskli görülen oyunlar için platformdan kaldırma talebinde bulunabilecek. Kullanılan algoritmalar, işte nasıl veri işliyorsun vesaire, bunları talep edebilecek, bunların bilgisini ve bu temsilciler bunlara cevap vermek zorunda olacak. Bunları yerine getirmezlerse, temsilci bulundurmazlarsa da para cezası haricinde tabii ki her zaman olduğu gibi bant daraltma cezası var ki bunlar da bu önemli çünkü oyunları indiriyorsunuz ve oyunlar çok büyük. Güncellemeleri bile çok büyük. Steam'in bant genişliğini yüzde doksan daraltırsanız Steam'i kullanılmaz hale getirirsiniz zaten. Oyunların başlatıcıları da bunun kapsamına alınmış. E A App, Ubisoft Launcher, Rockstar gibi firmaların biliyorsunuz kendi launcherları var. Onlar da dahil. Taslak olduğu için şu an hani buradaki yazılanları kesin olarak böyle olacak diyemeyiz ama hani geçmişi biliyoruz. Dolayısıyla böyle bir çalışmanın olması aklımıza yatıyor. Hatta ilginç bir şey oldu buna benzer. Roblox Türkiye'de mesela bu dediklerini yaptı. Türkiye'de şirket kurmuşlar. Roblox biliyorsunuz engelli. Türkiye'de şirket kurulduğu ortaya çıktı. Bilgileri falan gayet açık olarak gözüküyor. Bu sayede işte Türkiye'de devletin istediği muhatap atanmış oluyor. Bu Türkiye'ye işte ofis açsın, vergi versin olayı değil. Çünkü zaten vergisini veriyorlar. Hatta Maliye Bakanlığı'nın özel bir sayfası var yurt dışı firmalar için ki bu vergileri ödeyebilsinler diye. O sistem zaten çalışıyor. Bu denetim mekanizması için, yani biz bir takım kurallar koyacağız ve bunların uygulanması için karşımızda muhatap istiyoruz demek için. Aslında özünde yanlış bir uygulama değil çünkü her devlet o ülkede iş yapanlarla muhatap olmak ister. En azından kimle görüşeceğimi bilmek, bileyim der. Ama tabii bizimkilerin karnesi kötü. Biz o yüzden hemen aklımıza ne getiriyoruz? E, tamam bitti, Steam'de yasaklanacak diye getiriyoruz aklımıza. Çünkü işte ta iki bin on altıdan PayPal yasağından beri yapılanları görüyoruz. İşte en son yurt dışı alışverişiniz de engellendi. Şimdi işte TÜRSAB otel uygulamalarının peşine düştü. Yani Türkiye'deki uygulamalar hani pratiğe geçtiğinde genellikle yasaklanma şeklinde olduğu için insanlar tabii ki endişe ediyorlar. Bu arada firmalar aslında bunu kolaylıkla yerine getirebilirler. Burada şirketleri de açarlar. Temsilci de şu derler. Sizin işte bundan sonraki işlerde bununla muhatap olacaksınız derler. Bu kısım kolay kısmı aslında. Esas olan şu: bizimkilerin istekleri ne olacak? B T K hangi kriterlere göre, hangi bilgisine göre, hangi içerikleri işte istemeyecek, neye göre karar verecek? Mesela yaş önemli bir şey. Yaş kriterleri ezelden beri var. Türkiye'de de var, dünyada da var. Oyunların kime satılacağı ya da satılmayacağı üzerindeki yaş reytinginde fiziki olarak satıldıkları zaman belliydi zaten.
Şimdi dijital platformda da bunun belli olması ve bunun uygulanması yanlış değil. Ama nerede kopuyor iş? İşte B T K diyecek ya şu oyunu satmayın Türkiye'de, şu oyunu biz istemiyoruz. Yani oyunlarla işi olmayan bir devlet kurumu sizin hangi oyunu oynayıp oynayamayacağınızla ilgili karar vermeye başlayacak. Ve bunlar uygulanmazsa işte para cezası şu bu derken bant daraltma olacak. En kötü şey o tabii, çünkü hizmetleri kullanılmaz hale getirecek. Bu böyle V P N'le de kolay aşılabilecek bir şey değil. Çünkü V P N'lerin de mesela özellikle bedava olanların bir download aslında kotaları vardır. İşte yüz gigabayt oyunu indirtmez size. Hani ancak paralı V P N'ler, pahalı V P N'ler size download hakkını o kadar yüksek tutuyorlar. Onun da çalışanını bulacaksınız Türkiye'de tabii. Bu henüz taslak aşamasındayken hemen herkesin müdahil olması gereken bir şey. Yoksa altı Şubat'ta işte alışveriş yasağında ne olacaksa bunda da o olur. Geç kalınır. Yani bu garip uygulamalar, B T K'nın işte yasakları başlar, şunlar bunlar olur. Ondan sonra ses çıkarılır, geç olur. Tekrar ediyorum, firmaların Türkiye'de bir temsilcilerin bulunması kötü bir şey değil. İşte yaş sınırlamalarının konması kötü bir şey değil. Ama uygulamada işte işin içinde B T K girince sizin satın alma özgürlüğünüze karışmaları, işte o kötü bir şey. İşin oraya gelmemesi gerekiyor. İşte yaş konusu olduğu gibi bu işin çok sınırlı bir alanda tutulması gerekiyor. Bunun için de bunun tepkisinin erkenden verilmesi lazım. Ancak ben hani şu ülkenin biraz tecrübeli bir vatandaşıysam bir gün Türkiye'de o Steam'in de engelliler arasına girdiğini göreceğimden eminim. Çünkü her zaman olduğu gibi bu işlerle alakası olmayan insanlar anlamadıkları işlere bulaşmaya başlayacaklar. Daha önceki karneleri de çok zayıf. Alışveriş konusunda treni kaçırdınız ama hiç olmazsa bu bakın taslak aşamasında olan bir şey olduğu söyleniyor. Yarın birisi çıkıp der ki ya böyle bir şey yok, bu yalan haber de diyebilir. Olsun. Onun baskısını siz şimdiden kurun. Şimdiden lobi faaliyetlerine başlayın. Temsilci atasınlar, yaş sınırlarına uysunlar. İşte mahkeme kararı çıkarsa bunlara uysunlar. Bunlar eyvallah ama çizgiyi işte burada çekmek gerekiyor. İnsanların satın alma özgürlüklerine karışamasınlar. Olmaz demeyin çünkü şifreli kanallarda bile ne izleyeceğinize karışabiliyorlar. Kendi kazandığınız, vergisini verdiğiniz parayı nasıl harcayacağınıza ya da harcayamayacağınıza karışabiliyorlar. Ne oynayacağınıza mı karışamayacaklar? Bu da olur. O nedenle bu konuda erkenden sesinizi çıkarın, tepkinizi gösterin. Bir sonraki felaket haberinde görüşmek üzere.